Genel kendinizi ifade etmenin yaratıcı bir yolunu bulabilirsiniz. Belki bazı komik e-postalar yazar ve partnerinize gönderirsiniz. Ya da belki de gülünç bir resim yaparsınız. Kişisel bir internet sayfasında kullanacağınız bir bilgisayar grafiği bile tasarlayabilirsiniz. Zihniniz yaratıcı faaliyetlerle ilgilenecek. Gün içinde oyun oynamak ve eğlenmek için biraz zaman yaratın. Yaratıcı yönünüzü onurlandırdıkça kendinizi iyi hissedeceksiniz. Akburç yorumları. on sekiz Ocak güçlü ve sezgisel bir yönünüz var ve bugünkü iyiliğinizin bu yönü daha da gelişecek. Özellikle sevdiklerinizle iç içesiniz. Ne hissettiklerini anlayabiliyorsunuz. Bu başlangıçta sizin için biraz tedirgin edici olabilir. Ancak daha sonra bu beceriyi yararlı bir şekilde nasıl kullanabileceğinizi anlamaya başlarsınız. Bu ekstra duygusal algı sizin empatik ve alılmadık şekilde iyi bir dinleyici olmanızı sağlıyor. Bugün, sevdiklerinize en iyi şekilde yardımcı olabilirsiniz. Y ve kariyer burç yorumları. on sekiz Ocak geçtiğimiz iki günün yüksek tempolu faaliyetlerinden ayrılma ve sakin bir hale geri dönme zamanı. Diğer eğlenirken öğrenemediğiniz detaylara dikkat edin. Şimdi içe dönüp bunu yansıtmanın zamanı. Diğer dönük eylemlerinizin aksine, ruhunuza güvenin. Odaklanmaya devam edin ve duygularınızın rasyonel tarafınızla birlikte çalışmasına izin verin. Maddi durum burç yorumları. on sekiz Ocak bugün ekstradan para kazanmanız olacak. Son zamanlarda çok kurnazsınız ve yatırım seçimleriniz meyve veriyor gibi görünüyor. Kesinlikle keskin bir zekasına sahipsiniz. Bunu kutlayın ve son zamanlarda kafanızı kurcalayan ufak tefek problemleri unutun. Yayın burç yorumları. on sekiz Ocak aklındaki mevcut soruları doğru şekilde sormadığın belli oluyor. Ne yaparsan yap, hepsini kendine kendine ölçüp tartma. Bu seni fazlasıyla yıpratır ve daha kötü etkiler de yaratır. O yüzden bakalarıyla görüp onlara da danmalısın. Kari koymayı artık bırak. Enerjini de aklına bırak. Düşüncelerine kari. En az senin kadar inatçı biri tarafında meydan okunabilir. Bu bir mantık ve duygusal olabilir ve büyük ihtimalle gerçek bilgilere sahip olan sen olacaksın. Sen, detayları ve karışıklıkları görebiliyorken karşı taraf bunu göremeyecek. Bakalarıyla da paylaşabileceğin mükemmel bir bilgeliğe sahipsin. Kariyerinizde yeni kararlar gündeme gelebilir. Yinizde fırsatlarla karşılayabilir. Diyimler yayabilirsiniz. Beklediğiniz bir para elinize geçebilir. Yatırımlarınız, gayrimenkul konuları gündeminizde olabilir. Ortak kazanımlar, ortaklıklar ve ticari durumunuzda dönümler yayabilirsiniz. Eşiniz ile planladığınız işler yolunda gitmeyebilir. Tüm dikkatinizi çalışmalarınıza vermeye çalışın ve hata yapmaktan kaçının. İlginizi çeken bir hobiyle uğramak, hayatın zorlu rutinine ara vermeniz de size yardımcı olacaktır. on sekiz Ocak iki bin yirmi bir Pazar yorumu. Haftanın son gününde aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya çalışmalısınız. Enerjiniz ne kadar yüksek olursa olsun, Hatalı adımlar attığınız sürece her ayın daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. Kendinizi rahatlatmayı başarmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Hedeflerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Yağımsal konulardaki her ayrıntıyı da gözden geçirmelisiniz. Oğlak Burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Oğlak Burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilgi hayatınızda daha kontrollü olmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Kararlı olmayı başarmalı ve bunu da birlikte olduğunuz kişiye net olarak hissettirmelisiniz. Olumsuzlukları geride bırakmanız gereken bir gün. Oğlak Burcu günlük yorumu kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün sizi zorlayabilecek enerjiler alsanız daha üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Söz konusu mesleğiniz olduğunda hataya yer vermek istemiyorsunuz. Olumsuzlukların önüne geçmek için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Oğlak Burcu günlük yorumu maddi durum. Oğlak Burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddi anlamda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Atacak olduğunuz adımları tamamen kontrol altına almaya çalışın. Elinize geçen fırsatları doğru değerlendirmeniz gereken bir gün. Haftayı kapatırken iletişim, haberleme konularıyla dolu bir gün daha sizi bekliyor. Bugünkü Jüpiter-Uranüs karesi altında ise özellikle sahip olduklarınız, yeteneklerinizi değerlendirme konusunda dikkatinizi dağıtabilecek tuhaf inanç veya düşüncelerden uzak durmalı, temkinli davranmalısınız.